Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuzda ses dalgaları. Ses dalgaları titreşim doğrultusuna göre boyuna bir dalgadır. Ses dalgaları titreşim doğrultusuna göre boyuna bir dalgadır. Taşıdığı enerji biçimine göre ise de mekanik dalga. Dalgaları iki kısma ayırıyorduk arkadaşlar. Titreşim doğrultusuna göre ve taşıdığı enerjiye göre. Titreşim doğrultusuna göre ses dalgaları boyuna dalgadır. Taşıdığı enerjiye göre de arkadaşlar mekanik dalgadır. Moleküllerin titreşimleriyle oluşur. Ses dalgaları enerji taşır. Ses çıkaran cisimlere ses kaynağı denir. Ses de ışık gibi her yöne yayılır. Sesin yayılması için maddesel ortam gerekir. Ses boşlukta yayılmaz. Bununla alakalı şöyle bir deney yapmışlar arkadaşlar. Havası boşaltılmış bir ortam, bir tane zil, bir tane lamba. Anahtarı kapattığımızda zilin arkadaşlar vurduğunu görüyoruz ama sesini duyamıyoruz. Lambadan ise ışıkların yandığını, bize doğru geldiğini görebiliyoruz. Şekilde verilen deney düzeneğinde havası boşaltılmış fanusun içerisinde elektrik devresinde anahtar kapatıldığında zilin sesi duyulmazken lambanın ışık verdiği görülür. Bu deneyden sesin boşlukta yayılmadığı ama ışığın boşlukta yayıldığı sonucu çıkartılabilir. Sesin özellikleri. Sesle alakalı bilmemiz gerekenler şunlar arkadaşlar. Hız, şiddet, frekans, tını, yankı ve rezonans. İlk önce sesin hızıyla başlıyoruz. Ses dalgaları ortama bağlı olarak yayılır. Sesin yayılma hızı katılarda en fazla, gazlarda ise en azdır. Bununla alakalı çıkmış üniversite sınav sorumuzda mevcut. Yani katılarda en hızlı, sıvıda orta, en yavaş da gazlarda hareket ediyor ses. Bununla alakalı bir de örnek vermişiz arkadaşlar. Sesin havadaki hızı yaklaşık olarak 340 metre bölü saniye. Suyun içerisindeki hızı 1500 metre bölü saniye. Katılarda ise arkadaşlar 5000 metre bölü saniye. Demir yollarında mesela trenlerin çok uzaktan gelirken raylara kulağımızı koyduğumuzda sesini duyabiliyoruz. Çünkü katılarda ne yapıyor arkadaşlar? En hızlı yayılıyor. Sesin yayılma hızı ortamın sıcaklığına da bağlıdır. Çünkü titreşimlerle hareket ettiği için sıcaklık arttıkça titreşim sayısı artıyor. Dolayısıyla hız da artıyor. Sıcaklık artarsa hızımız artar. Aynı anda meydana gelen şimşek çakması ve gök gürültüsü olayında ışık ve sesin buluttan bize ulaşma süreleri farklıdır. Sesin gök gürültüsü ışıktan şimşek daha sonra algılanmasının nedeni ışık hızının ses hızından büyük olması. Işık hızını arkadaşlar 3 çarpı 10 üzeri 8 metre bölü saniye ile ifade ediyoruz. Sesin havadaki hızını arkadaşlar 340 metre bölü saniye hızla ifade ediyoruz. Dikkat ederseniz ışık hızı ses hızından çok büyük. Dolayısıyla ilk önce neyi görüyoruz arkadaşlar? Işığı, sonra sesini duyuyoruz.
İkinci olarak sesin şiddeti, diğer ismiyle gürlüğü diyoruz arkadaşlar. Ses kaynağını denge konumdan uzaklaştırma miktarına genlik denir. Genlik büyükse ses şiddetli, küçükse ses zayıf duyulur. Bunu da şöyle örnek vermişiz arkadaşlar. Bir tane cetveli masanın kenarından bir Y1 bir de Y2 genlikli olarak çekiyoruz. Y2 büyüktür Y1 olduğu için arkadaşlar burada genliği büyük olanın şiddeti de daha büyük olur. Ses kaynağından uzaklaştıkça sesin şiddeti azalır. Onun için ön sıralardaki öğrenciler daha iyi algılarken sesi arka sıradaki öğrencilere biraz zayıf gidebilir. Çünkü kaynaktan uzaklaştıkça sesin şiddeti azalır. Bu nedenle ses kaynağına yakın yerlerde şiddet büyük, uzak yerlerde şiddet küçüktür. Sesin şiddetinin birimi desibeldir arkadaşlar. Burası önemli. Birim sorabiliyorlar. Sesin birimi ses şiddetinin desibeldir. İşitilebilen en hafif ses 0 desibel. Buna işitme eşiği denir. Her 10 desibellik artış 10 katlık arkadaşlar bir şiddetli ses anlamına gelir. Örneğin 20 desibel ile 0 desibel 100 kattır. Şöyle gösterelim. 0 desibel, 10 desibel, 20 desibel diyelim. Bununla bunun arasında bir 10 katlık artış var. Bununla bunun arasında bir 10 katlık artış var. Çarptık mıydı 100 katlık artışa karşılık geliyor. Normal şiddetteki sesler 30 ile 60 desibel. 60'ın üzerinde olanlar da arkadaşlar artık gürültü sınıfına geçiyor. 60 desibelden fazla olan sesler. Üçüncü özelliğimiz de frekansı arkadaşlar. Diğer ismiyle yüksekliği diyoruz. Bunu şöyle kafamızda canlandıralım diye bir örnek verelim arkadaşlar. Televizyon izlerken kanal değiştirmemiz frekansını değiştiriyoruz. Yani Kanal D izlemek, Fox izlemek dediğimiz şeyler arkadaşlar frekansla alakalı. Ama bazen sesi duyamıyoruz diyoruz. Gürlüğünü arttıralım, şiddetini arttıralım. Hemen volüme basıyoruz arkadaşlar ve şiddetini arttırmış oluyoruz. Şimdi frekansı daha iyi inceleyelim. Sesi oluşturan kaynağın bir saniyedeki titreşim sayısına frekans denir. Birimi hertz'tir veya saniye üzeri -1 olarak da kullanıyorduk. Şekildeki düzenekte denge konumdan ayrılan cetvelin 1 ve 2 arasında saniyedeki titreşim sayısı sesin frekansı olarak algılanır. Sesin frekansı sadece nereye bağlıdır? Kaynağa. Ortamın değişmesinden kesinlikle frekans etkilenmez. Bunu da sormuşlar arkadaşlar. Bunu da bir yıldız atalım. Sesin frekansı arttıkça saniyede üretilen dalga sayısı artacağından ses kesintisiz duyulur. Mesela arı vızıltısı gibi. Frekans azaldıkça ses daha kısa aralıklarla kesintili duyulur. Bu da araba motoru gibi. İnsan kulağı her sesi arkadaşlar algılamaz. 20 Hz ile 20.000 Hz arasını duyabiliriz.
Duyulamayan bu seslerden frekansı 20 Hz'den küçük olanlara infrasonik ses, 20.000 Hz'den büyük olan seslere de ultrasonik ses diyoruz. Duyulabilen sesler frekanslarına göre ince ve kalın diye isimlendirilir. Frekansı düşük olan seslere kalın ses veya pes de diyorlar arkadaşlar buna. Frekansı yüksek olan seslere de ince ya da tiz ses diye isimlendiririz. Mesela bayan sesleri arkadaşlar genel manada tiz seslidir, frekansı yüksektir. Erkek sesleri ise arkadaşlar genelde kalın sestir. Yani frekansı düşüktür. İnsan kulağının duyabileceği sesin frekansı diğer canlılara göre farklıdır. Köpeklerin duyabildikleri seslerin insanlar tarafından duyulamaması da sesin frekansı ile ilgilidir. O zaman her sesi duyamamamız veya bazı yaratıkların köpek gibi sesleri duyabilmesi arkadaşlar ne ile alakalıymış? Frekansla. Diyapozan çatalına tokmakla vurulduğunda çatal ileri geri titreşim hareketi yapar. Diyapozan dediğimiz arkadaşlar bu şekilde karşımıza çıkan aletler. Dikkat ederseniz küçüldükçe ne oluyor arkadaşlar? Frekansı artıyor. Diyapozanın boyu kısaldıkça üreteceği sesin frekansı da artar. Yüksek frekanslı ses üreterek çalışan sonar cihazı denizcilikte balıkların yerini bulmak ve derinlik tespiti yapmak için kullanılır. Sağlık alanında çok yüksek frekanslı ses dalgaları üreten ultrason cihazından yararlanılarak iç organları görüntüleri ekrana düşürülür. Sanayide metal yüzeyinde gözle görülmeyen çatlakların tespitinde yine ses dalgalarından faydalanılır. Şimdi gelelim sesin tınısına arkadaşlar. Sesin tınısı. Farklı kaynaklardan çıkan sesler aynı şiddette frekansta olsalar bile birbirinden ayırt edilebilir. Çünkü her ses kaynağına kendine has bir sesi vardır. Bir sesin hangi kaynaktan çıktığının anlaşılmasını sağlayan özelliğe ne diyormuşuz? Tını. Mesela burada arkadaşlar ders yapan şu anda Muhammed Hoca veya Cevat Hoca veya Ayhan Hoca diyebiliriz. Onun ses özelliğine ne diyoruz arkadaşlar? Tınısı. Müzik aletleri en güzel tınıya örnektir arkadaşlar. Mesela bir sazın sesiyle bir kemanın sesi arkadaşlar bariz şekilde ayırt edilebilir. Veya burada bir akordeon çalarlarsa veya bir davul çalarlarsa arkadaşlar direktmen diyebiliriz bu davul sesi veya bu akordeon sesi diye. Şimdi bununla alakalı da bazı kısımlar var müzik aletlerimizden. Telli müzik aletlerinden gerilmiş bir tel titreştirilerek ses elde edilir. Şekildeki müzik aletlerinde Farklı kalınlık ve uzunluktaki teller farklı kuvvetlerle gerildiği için tellere vurulduğunda çıkan sesler daha farklı oluyor. Telin uzunluğu arkadaşlar artarsa frekans azalır. Telin kalınlığı artarsa arkadaşlar frekans azalır. Teli geren kuvvet arkadaşlar artarsa frekans artar. Yani gerilirse arkadaşlar daha ince bir ses çıkartır. Telin uzunluğu kısalırsa arkadaşlar daha ince bir ses. Telin uzunluğu artarsa arkadaşlar daha kalın bir ses elde edebiliriz. Mesela kalınlıkla alakalı gitar teli kalındır. Onun için arkadaşlar kalın ses çıkartır. Yani frekansı azdır. Şimdi üflemeli müzik aletlerinin içerisinde havanın hareket edebileceği kanal, boru bulunur. Bu kanal üzerindeki delikler açılarak kapatılarak farklı frekanslarda sesler elde edilebilir. Havanın yol aldığı kanal ne kadar uzunsa elde edilen ses de o kadar kalın olur. Şöyle düşünelim. Buradan üflediğimizde arkadaşlar buraya gidiş geliş daha çabuk ama buraya gidiş geliş arkadaşlar daha uzun. Yani buradaki titreşim sayısı daha fazla, buradaki titreşim sayısı daha az. Buraya fazla titreşim, buraya az titreşim düşüyor. Dolayısıyla arkadaşlar F2 büyüktür F1. İkinci kısımda ince ses çıkıyor, frekansı büyük olduğu için. Birinci kısımda da arkadaşlar kalın ses çıkıyor. Burada o zaman hemen şekil 1'deki tüpten yayılan sesin frekansı arkadaşlar az, küçük. Şekil 2'deki frekans ise arkadaşlar çok. Dolayısıyla ince ses elde ediliyor. Vurmalılarda da tam tersi arkadaşlar karşımıza çıkıyor. Boş kafadan çok ses çıkar gibi düşünün. Burası boş olduğu için arkadaşlar burası bunun frekansından daha büyüktür diyoruz. Şekil 1'deki boş deney tüpüne tokmakla vurduğumuzda burada yüksek ses yani ince. Burada ise arkadaşlar kalın ses yani düşük frekanslı ses elde edilir. Şöyle bazı örneklerimiz var ses dalgalarıyla alakalı arkadaşlar. Hemen isterseniz bunları da çözelim. Aşağıdaki olaylardan hangileri ışık hızının ses hızından büyük olmasıyla açıklanabilir? Uzaktaki bir oduncunun baltayı oduna vurması gözlendikten bir süre sonra vurma sesi duyulur. Demek ki ışık arkadaşlar sesten daha hızlı. Bir doğru. Aralarında boşluk olan iki cam levhadan ses geçmez, ışık geçer. Yani burada ışık hızıyla ses hızı arasındaki farktan değil de arkadaşlar ışık boşlukta yayılır, ses boşlukta yayılmazdan alakalı olduğu için bunu eliyoruz. Gök gürültüsü şimşek çakmasından çok sonra duyulur. Bunu da örnek olarak daha önce vermiştik. Dolayısıyla sesin hızı ışığın hızından arkadaşlar küçük olduğu için gök gürültüsü geç duyuluyor. Dolayısıyla 1-3.
Gelelim 88'deki sordukları sorular. Aşağıdaki olaylardan hangileri sesin yansımasının sonucudur? Kapalı bir yerde konuşulanların açık bir alanda konuşulanlardan daha iyi duyulması. Evet, kapalı bir ortamda ses yansıma yapar ve geri döndüğünde algılama daha yüksek olur. Kesik koni biçimde kıvrılmış bir mukavvanın dar kısmı kulağa tutulduğunda sesin daha iyi duyulması. Evet, bu da yansımayla alakalı. Hatta kulak yapımız da arkadaşlar buna benzetiliyor. Yani ses yansısın daha iyi duyulsun diye. Kulak demir yoluna dayandığında çok uzaklardaki bir trenin gürültüsünün duyulması bu sesin hızıyla alakalı arkadaşlar. Hızla ilgili, yansımayla ilgili değil. Dolayısıyla buna da ne diyoruz arkadaşlar? 1, 2. Şimdi gelelim diğer sorumuza. Özellikleri değişebilen durgun bir ortamda yayılan sesin arkadaşlar niceliklerinden hangileri değişebilir diyor. Şimdi bir kere yükseklik dediğimiz şey frekanstı arkadaşlar. Ve frekans nereye bağlıydı? Kaynağa. Dolayısıyla arkadaşlar kaynak değişmediğinden dolayı değişmez. Özellikleri değişebilen ortam dediği için şiddeti değişebilir. Sıcak ortamda nedir arkadaşlar? Daha iyi yayılabilir. Hız da aynı şekilde şiddetle orantılı olarak arkadaşlar. Bu da sıcaklık artarsa hızı artabiliyor. Dolayısıyla şiddetle yayılma hızı arkadaşlar ortam değişirse değişebiliyor. Ama kaynak aynı, frekans aynı. Onun için buna da 1-3 diyoruz. Aşağıdaki olaylardan hangisi sesin frekansı ile ilişkilidir? Hemen A şıkkına dikkat ediyoruz. Bunu da konuyu anlatırken söylemiştik. Köpeklerin duyabilecekleri bazı seslerin insanlar tarafından duyulamaması. Hangi sesleri duyabiliyorduk arkadaşlar? 20 Hz ile 20.000 Hz arasındakileri duyabiliyorduk. Diğerlerini duyamıyorduk. Bu neyle alakalı? Sesin frekansıyla alakalı. Şimdi gelelim sesin diğer özelliklerine. Sesin madde ile etkileşimi. Hava ortamında yayılan ses dalgaları bir madde ile etkileştiğinde yansıma, soğurulma, kırılma, rezonans, girişim gibi olaylar karşımıza çıkar. Sesin yansıması ve yankı. Ses dalgalarının su ve ışık dalgaları gibi sert bir yüzeye çarptığında yayılma doğrultusunu değiştirmesine yansıma denir. Yansıyan dalgaların kaynağa geri dönmesiyle oluşan ikinci sese yankı denir. Herkes mutlaka bir piknik ortamına gittiğinde bağırmıştır ve bu yankısını geri almıştır mutlaka. Şöyle düşünelim. Çocuk burada, dağ burada. Seslendiğinde arkadaşlar gidiyor, geri geliyor.
Bu şekilde. Direkt ben ne diyebiliriz? X eşittir V çarpı T. Dağla çocuk arasındaki mesafeyi ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Çünkü sesin havadaki hızı kaç arkadaşlar? 340. Süreyle alakalı bir gidiş bir geliş var. Mesela 4 saniyede gidiyor derse 4 saniyede gidecek, 4 saniyede gelecek. 4 saniye sonra sesi algılıyor derse şayet 2 saniyede gidecek, 2 saniyede gelecek. Buna dikkat edip T'yi de bulduk muydu? Dağla çocuk arasındaki mesafeyi ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Ses düzgün ve sert yüzeylerden esnek yüzeylere göre daha iyi yansır. Yankılanmanın olduğu ortamda sesler birbirine karışacağı için konuşulanlar net anlaşılmaz. Ses kaydının yapıldığı ortamlarda yankılanmanın önlenmesi gerekir. Ses dalgaları dinleyicileri yönlendirilmesi için sinema, cami, konser salonlarında akustiğe dikkat edilmiştir arkadaşlar. Sesin soğurulması. Katı maddeler sıvı ve gaz halindeki maddelere göre sesi daha iyi soğururlar. Özellikle esnek ve pürüzlü yüzeyler sesi daha iyi soğurur. Böylece sesin hem yansıması hem de şiddeti azaltılır. Binalarda ses yalıtımı yapılırken cam yünü, strafor gibi köpük dediğimiz arkadaşlar malzemeler kullanılır. Bu malzemeler dışarıdan gelen sesi zayıflatır. Ses dalgalarının kırılması. Ses dalgaları da su ve ışık dalgaları gibi kırılarak yayılma doğrultusunu değiştirir. Ses dalgaları sıcak havada soğuk havaya göre daha hızlı yayılacağından sıcaklık farkının olduğu hava ortamıyla karşılaşan ses dalgaları kırılarak yayılma yönünü değiştirebilir. Burada örnek vermişiz arkadaşlar. Sıcak havada gece yukarısı sıcak, aşağı soğuk, aşağıya doğru bir kırılma var. Gündüz ise zemin sıcak, hava soğuk, yukarıya doğru arkadaşlar bir kırılma var. Onun için gece en uzak mesafelere bile sesimizi ne yapabiliyoruz? Duyurabiliyoruz. Gece zemin soğuk olduğu için ses dalgaları aşağı yönelir, ses dalgaları daha uzağa gider. Gündüz zemin ısındığı için ısının etkisiyle ses dalgaları yukarıya doğru hareketlenir. Rüzgarın konuşmacının arkasından esmesi durumunda ses dalgaları zemine, önünden esmesi durumunda da yukarıya yönelir. Bir de rezonans kısmımız var arkadaşlar. Titreşen bir cismin başka bir cisimle titreşmesine rezonans denir. Her cismin doğal bir titreşim frekansı vardır. Cisim bu doğal frekansına eşit frekansta bir etkiye maruz kalırsa rezonans durumu gerçekleşir. Mesela bir tane diyapozan alalım arkadaşlar. Yanına da bir tane diyapozan koyalım. Bu deney çok rahat yapılabilir diyapozanlarla. Buna vurduğumuz anda arkadaşlar belli bir süre sonra buna dokunmamamıza rağmen bu diyapozanın da titreştiği gözlemleniyor.
Buna biz rezonans diyoruz. Sallanmakta olan bir salıncak hareket yönünde ve salınıma eşit frekansta bir kuvvete maruz kalırsa genliği artar, daha hızlı sallanır. Rezonans durumu istenmeyen yüksek genlikli titreşimler oluşturarak yapı ve köprülerin hasar görmelerine neden olabilir. Yani buna da dikkat etmek lazım. Bazen köprülerde arkadaşlar aynı anda kornaya basmak veya aynı anda zıplamak gibi etkilerle köprüyü veya yapıları ne yapabiliyorlar arkadaşlar? Yıkabiliyorlar. Ses dalgalarında girişim. İki kaynaktan çıkan ses dalgalarındaki sıkışmalar, genleşmeler karşılaşınca su ve yay dalgalarına benzer şekilde girişim olayı gözlemlenir. Mesela şöyleydi arkadaşlar, bir tane tepe ile bir tane tepeyi gönderdiğimizde bunlar üst üste geliyor ve birbirini destekliyor. Ses dalgalarında da aynı durum söz konusu. Mesela taraftarlar tezahürat yaparken arkadaşlar hep beraber siyah diyorlar ve kuvvetli bir siyah çıkıyor. Sonra hep beraber beyaz diyorlar arkadaşlar, kuvvetli bir beyaz çıkıyor. Aynı şekilde sarı diyoruz mesela arkadaşlar, sonra da kırmızı diyoruz. Hep birlikte yapılırsa ne oluyor? Birbirini destekliyor. Ama bir de tam tersi bir durum var arkadaşlar. Biri tepeyken biri çukur olarak gelirse bunlar birbirini ne yapıyordu? Götürüyordu. Sönümleme dediğimiz olay. Sönümleme. Şimdi biri siyah derken bir tarafta beyaz derse arkadaşlar girişim olayı ne yapıyor? Sönümlemeye dönüyor. Ve karışık sesler ortaya çıkıyor. Yapıcı girişim mesela bu arkadaşlar. Bir de diğeri sönümleyici girişim olarak karşımıza çıkıyor.